Zihnini özgürleştir ve neden burada olduğunu düşün. Hiç düşündün mü? Sadece yürüyerek hayatını ne kadar değiştirebileceğini biliyor musun? Her gün otuz dakika yürümek, fiziksel ve zihinsel sağlığını dönüştürebilir. Ve en güzeli, bunu yapmak tamamen ücretsiz. Ama daha da önemlisi, yürürken zihnin özgürleşir. Günlük telaşlardan uzaklaşır. Gerçekten önemli olan şeyleri düşünmeye başlarsın. Neden buradasın? Hayattan ne istiyorsun? Gerçekten mutlu musun? Bazen en büyük değişimler sadece bir adımla başlar. Yürüyüş seni neden mutlu ve özgür hissettirir? Hiç fark ettin mi? Yürüyüş yaparken zihnin rahatlar, stresin azalır ve kendini daha özgür hissedersin. Bunun bilimsel bir açıklaması var. Beynin doğal olarak mutluluk hormonları salgılar. Yürüyüş endorfin seviyelerini artırır. Bu kendini rahat ve huzurlu hissetmeni sağlar. Dopamin ve serotonin salgılanır. Bunlar mutluluk ve motivasyonu artıran kimyasallardır. Kortizol seviyeleri düşer. Yani stres azalır ve zihnin daha net düşünmeye başlar. Yürüyüş, düşüncelerini serbest bırakır. Günlük koşuşturmanın içinde kaybolduğunda yürüyüş seni anda yaşamaya zorlar. Doğa yürüyüşleri veya açık havada yürümek zihinsel detoks etkisi yapar. Adım attıkça özgürlüğü hissedersin. Çünkü hareket etmek beynine ilerlediğini ve geliştiğini hatırlatır. Özetle, yürüyüş yapmak fiziksel bir aktivite gibi görünse de aslında zihnini özgürleştirmenin en basit ve en etkili yollarından biridir. Yürüyüşün beynine ve vücuduna etkisi. Sadece düzenli yürüyüş yaparak vücudun ve zihnin nasıl değişebilir? Beyin için mutluluk hormonlarını artırır, yürüyüş yaptığında endorfin, serotonin ve dopamin salgılanır, stres azalır, mutluluk artar. Hafızayı ve öğrenme kapasitesini geliştirir, egzersiz, hipokampusu büyüterek zihinsel fonksiyonlarını güçlendirir. Stresi ve anksiyeteyi azaltır. Yürürken zihnin rahatlar, düşüncelerin netleşir. Daha iyi uyku sağlar, yürüyüş melatonin hormonunu dengeler ve uyku kaliteni artırır. Vücut için kalp sağlığını korur, yürüyüş kan dolaşımını hızlandırır, tansiyonu dengeler, kalp hastalığı riskini düşürür. Kasları ve eklemleri güçlendirir. Düzenli yürüyüş, kas kaybını önler ve eklem ağrılarını azaltır. Bağışıklık sistemini destekler. Yürüyüş, vücudun savunma mekanizmasını güçlendirir. Metabolizmayı hızlandırır. Düzenli yürüyüş yapanlar gün içinde daha fazla kalori yakar. Günde sadece otuz dakika yürüyerek vücuduna ve beynine yapabileceğin iyiliği düşün. Ama neden başlamak zor geliyor? Hemen sonuç almak istiyorsun. Ama yürüyüş zamanla etkisini gösteren bir süreçtir. Çok büyük hedefler koyuyorsun. Günde sadece on dakika ile başla, zamanla artır. Motivasyonun yoksa sevdiğin müziği veya podcast'i aç. Yalnız hissediyorsan bir yürüyüş arkadaşı bul. Küçük başla, büyük devam et. Kimse ilk günden uzun mesafeler yürüyemez. Ama ilk adımını attığında yıllar sonra bambaşka bir sen olabilirsin. Sadece günde on dakika yürü. Sadece haftada üç gün yap. Açık havada veya sevdiğin bir yerde yap. Önemli olan başlamak. Neden şimdi başlamalısın? Çünkü her geçen gün ertelenmiş bir fırsattır.
Gelecekte daha sağlıklı, enerjik ve mutlu bir versiyonun olmak için yapman gereken tek şey bugün yürümeye başlamak. Ve yürürken neden burada olduğunu düşün. Hayatını gerçekten istediğin gibi mi yaşıyorsun? Kendin için yeterince çaba gösteriyor musun? Zihnin özgür mü? Bugün kendin için bir şey yap ve yürüyüşe çık. Kapanış ilham veren bir mesaj. Bir yıl sonra keşke başlasaydım dememek için. Bugün başla.